80'li 90'lı yıllarda siyasilerin aleyhinde eleştirel birçok tiyatro oyunu oynanır, kitaplar yazılırdı. Şimdi böyle bir şey yapmak imkansız. Bu durum hakkında ne düşünüyor? Eleştiriye tahammülsüzlük sadece iktidar tarafında da değil, muhalefette de var bana kalırsa demiş bir izleyicimiz.
Kesinlikle.
Bu tahammülsüzlük ortamını nasıl görüyor?
Vallahi yani 80'li 90'lı yıllarla kıyas kabul etmeyecek bir dönemin içerisindeyiz. Ben çocuktum o dönemler ama izliyordum yani işte Zeki Metin kabarelerini izliyordum, işte Olacak O Kadar skeçlerini izliyordum. Yani hepimizin diline dolan işte o meşhur devletin sikisi skeçleri falan. Yani bunlar yani şu anda yapamazsın yani. Şu anda daha doğrusu yaparsın, çekimi bitiremezsin yani, anladın mı? <laughs> Öyle bir anda al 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 falan diye. Yani öyle bir ortam. Bu tabii birazcık şey, dediğin gibi eleştiriye karşı tahammülsüzlük, komediye karşı tahammülsüzlük, bu böyle bir şey başladı maalesef. Bu da bulaşıcı biraz. Hani herkese bulaşıyor. Bütün liderlere bulaşıyor bu böyle tek tek filan. O yüzden komedyenler açısından siyasi politik mizah üzerine bir kariyer düşünüyorsa zor bir dönem. Ben düşünmedim hiçbir zaman ama.
Ya sadece galiba siyaset de değil, biliyor musun? Yani mesela kulüp başkanlarına da bunu yapamıyorsun.
Hiç kimse yapmıyor. İşte bulaşıcı abi bu.
Bir mizah yaptığında bir kulüp başkanına o camiamızı, ya niye adam mizahçı, komedi, bir şaka yapıyor.
Evet. Evet. Suratlar asılıyor bir kere.
Evet.
Tamam mı? Suratlar asılınca o bulaşıcı. Bir de böyle bir genel bir jargon ağır abilik üzerine başladı. Her yerde. Anladın mı yani? Yani kulüp başkanları da öyle. Kulüp başkanı olmadan önce başka bir karakter. Benim güleç yüzüyle konuşuyor. Hadi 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 hadi. Kulüp başkanı oluyor mu? Böyle. Bir anda. Lan diyorum nasıl bir değişim bu ya? Herkes böyle bir ağır abi oluyor. Aa canım biz her yerdeyiz. Asarız da keseriz de görürüz, indiririz. Tepkimiz farklı olur filan. Yani bu biraz bulaşıcı bir jargon. O her alana bulaştı. Öyle olunca gülmek ve böyle o hoşgörü ve şey azaldı tabii haliyle. Yani bu doğal bir süreç. O yüzden hani benim buna bir reçetem yok, çıkış yolum yok.
Buradan bir çıkış yolu.
Kafaların değişmesi lazım. Daha
Oysa mizah siyasette hele ne kadar toplumu rahatlatan bir şey değil mi?
evet yani gülerek bir şeyleri eleştirmek kadar güzel bir şey var mı? Gülüyorsun. Evet hakikaten böyle diyorsun, izleyip gülüyorsun. Ve yani bir eleştiri oluyor. Aslında bir nevi sübap görevi de görüyor. Yani hani böyle düdüklü tencerenin düdüğü gibi. O buharı çıkaracaksın ki o patlamasın o tencere yani. Anlatabiliyor muyum?
Şeyi hatırlıyor musun? Bizim çocukluğumuzda Allah rahmet eylesin Erdal İnönü vardı.
Evet.
Erdal ya onu hep işte Plastik Show'da Erdal İnönü skeçleri yapılırdı.
Plastik şovlar vardı abi, hatırlıyorsun. Ondan sonra da falan <laughs> seslendirdiler.
Bazılarına Erdal Bey mesaj gönderirdi falan.
Evet, evet.
Haberlerde çıkardı işte SHP Genel Başkanı Erdal İnönü Plastik Show'a teşekkür etti bilmem ne falan diye.
Tabii tabii. Aynen. Abi gidip en önden izlerlerdi. Kendilerini eleştirdikleri oyunları, kendileri üzerine skeçler olan, taklitler olan oyunları gidip en önden izlerlerdi. Süleyman Demirel de yaptı, Turgut Özal da yaptı.
Dediğin gibi Erdal İnönü de yaptı ki en fazla dalga geçilen de Erdal İnönü'ydü.
Evet, en çok da onunla dalga geçilirdi değil mi?
Evet. Hatırlıyorsun değil mi işte evde hanımı demiş fare geliyor ben kedi miyim demiş falan. Hatırlıyor musun onları?
Hatırlamaz mıyım?
Ben kedi miyim dedim. Falan öyle taklidini yaparlardı.
Sosyal medyada şey dolaşıyor. Bir karikatür dergisi kapağı dolaşıyor.
Evet.
Dönemin siyasi liderlerini böyle dansöz gibi çizmiş biri.
Evet abi.
Yani çarşaf galiba, yanlış mı hatırlıyorum?
Olabilir.
Ya
Gırgır vardı abi. Etrafında böyle Turgut Özal'ın minik kafası vardı.
tabii minik kafası vardı.
Bütün ya inanılmaz şeylerdi yani. Çok daha hoşgörülüydü her şey. Çok daha sakindi insanlar.
Şimdi bırak siyasetçi, yani herhangi birini öyle çizsen falan <laughs> davaya gidemezsin herhalde yani.
Gerginliğe gerek yok. Yani ben hep aynı şeyi söylüyorum. İnsanlar farklı düşüncelerini gerçekten aynı masada oturup konuşarak anlatabilirler. Ben farklı bir düşüncedeyim, sen de öyle bir düşüncedesin. Yani bunun yani ne yapalım? Böyleyiz. Ama biz bunun için kavga etmek zorunda değiliz. Veya ben etrafımdaki insanları veya beni destekleyenleri kendi yanıma çekmek için başka birini ezmek zorunda değilim abi. Anlatabiliyor muyum? Bu anlayıştan çıkmak önemli olan. İnşallah ülkece bundan çıkabiliriz. İnsanlar birbirine daha saygıyla ve böyle güzel bir üslupla yaklaşıp fikirlerini çarpıştırabilirler. Sonuçta herkes bu ülke için bir şey yapıyorsa samimiyetle, değil mi? Burada başka bir beis aramamak lazım.
Her şeye rağmen umudu var mıymış sorar mısınız? Yoksa kendi kendine umut mu yaratmaya çalışıyormuş?
Umut derken
Yani yaşadığın ülkeyle ilgili bir şikayet ettiğin konularla ilgili soruyor.
tabii ki yani ne demek yani umutsuzluk benim için herhangi bir konu başlığı değil yani öyle bir şey söz konusu olamaz. Nerede bir hayat var, nerede bir gençlik var, nerede yeni dünyalar, yeni kalpler, yeni vicdanlar, yeni beyinler geliyor ki bizim ülkemizde bu çok kuvvetli. Orada her zaman iyiye, güzele, doğruya mutlaka bir şekilde gidiş olacaktır yani mutlaka, mutlaka. Zaten bunu kendi bakmayın siz o televizyonlarda sürekli gördüğümüz siyasi kavgalara, işte polemiklere, politik çekişmelere. Halkın kendi tabanında böyle bir şey yok zaten. Yani sokakta insanlar birbirine nefretle bakmıyor. Hiçbir zaman bakmadı yani. Belirli gruplar için söylüyorum. Tabii ki böyle itiş kakışa itilen, anladın mı? Böyle siyasi görüşe itilen insanlar her zaman vardır ama toplumun genelinde bu yok. Herkes hoşgörülüdür. Türkiye hoşgörülü bir memleket. İnsanlar birbirini seviyor burada. Saygı da öğrenirsek hiçbir sıkıntı kalmayacak.
Şahan Bey'in hayata dair bakış açısını ve görüşünün bir anda değiştiğini, rüzgarla beraber değiştiğini düşünüyorum demiş biri. Özellikle çok uzun bir soru bu da, ben sana bunu soracağım. Gerçekten rüzgarla birlikte mi değiştin? Yani Türkiye'de bir siyasi şeyin, iklimin değiştiğini mi fark ettin de döndün?
O değişti mi?
Daha önceden başka türlü mü düşünüyordun, görüşüyordun?
Yok. Ben hiçbir zaman bir siyasi iklimin rüzgarına girmedim zaten. Hani hiçbir zaman bir siyasi iklimin rüzgarına da gitmeye ihtiyacım olmadı zaten. Yani devlet ihalesi almadığım için, herhangi bir hani belediyede gösteri yapmadığım için veya herhangi bir kurumla bir bağlantım olmadığı için benim bir siyasi iklime girmemin bir manası yok. İnsanlar böyle düşünürlerse daha net algılayabilirler. Beni kimse de fonlayamaz da Allah'a şükür. Fonlanacak biri varsa ben fonlayayım <laughs> ama beni fonlayamazlar yani. Onu da geçtik. Şimdi ben insan olarak duruyorum. Şimdi mesela zannediyorum bu şeyden kaynaklanıyor işte o kahvaltıya katıldı. İşte efendim bir belgesele katıldı filan öyle şeyler çıkıyor ya işte. Ustanın Yolu belgeselinde konuştu. Şimdi ben o dönem bir yapımcı tarafından bizim menajerlerimiz arandı. Ve dendi ki böyle bir belgesel çekilecek. Bu belgeselde işte Cumhurbaşkanı, Başbakan da o zaman, Başbakanla bir anısı olan ünlüleri alıyoruz. Benim bir anım yok dedim ben. Sen de dedin ya bir anı, sen de YouTube için yapıyor musun?
Ha, unutulmaz.
Sana da dedim ya yok diye bir anım. Yok hakikaten ya.
Senin gerçekten anın yok bu arada.
Benim anım olmuyor abi. Çok fazla benim kafamda böyle ah be falan dediğim bir anım yok. Benim bir anım yok dedim. Ama işte Acun Bey geliyor, Fatih Bey bir şey terim bir şey anlatıyor. Siz de ya vallahi ben dedim zaten bir kere görüştüm kahvaltıda. O da beni görünce ne haber tombişim dedi bana. Ve benim de garibime gitti şimdi ilk Evet, ilk tanışmamızda ne haber tombişim der misin sen ilk tanıştığın birine?
Sayın Cumhurbaşkanı sana öyle mi dedi?
Bana da garip geldi.
Ben Cumhurbaşkanıysam derim abi.
Ben de iyiyim, siz nasılsınız dedim. Yani cevap <laughs> olarak tombiş olarak öyle cevap verdim. Şimdi bu anıyı yani bu var dedim ben. İyi bunu anlatır mısınız? İyi anlatalım dedim. Ben anlattım abi bunu. Aradan 8 ay geçti. Gezi oldu. Ve bunun montajını Gezi'den 4 ay sonra yayınladılar abi. Anladın mı şimdi? Yani.
Sen bir anda yandaş Şahan oldun.
Ha, ben bir anda işte Gezi üstüne böyle ustanın yoluna çıkıp böyle bir şey. Halbuki amacı o değildi. Manası da o değildi. Öyle bir şey isteseler de yapmam zaten. Yani birini öv deseler bana, illa bu başbakan için değil. Herhangi bir parti liderini öv dese övmem, niye öveyim yani? Sen över misin abi?
Yok ben...
<laughs> Ya övmezsin yani durduk yere. Hayır, herhangi bir şeyle de övmezsin yani. Öyle insanlar değiliz. Ama bu böyle lanse edildi işte.
Ya şimdi şöyle övme derken ya, iyi bir şey yapmışsa sen de mesela yazıyorsun, biz de yazıyoruz.
Ya iyi bir şey. Ha, durduk yere diyorum zaten. Evet abi.
Tabii de şimdi durduk yere gidip yani
Durduk yere diyorum zaten. Ha, durduk yere niye ben şimdi bugün başbakan övesim var ya. Çağırın kameraları falan. Olur mu abi öyle bir şey yani?
oluyor da o yüzden ama belki.
Oluyordur. Ama bizde olmaz yani.
Olanlar var ya mesela.
Bizde olmaz yani. Bizim gibi insanlar da olmaz.
Tabii. Buradan yola çıkarak sen yandaştın, şimdi rüzgar döndü.
Oradan yola çıkak diyorlar ki işte sen o zaman orada duruyordun, burada dur. Ya ben hiçbir yerde durmuyorum.
Ne kahvaltısına gittin sen burada, ben onu hatırlamıyorum.
Abi herkes gitti işte bu bütün o sanatçıları kahvaltısı vardı ya, bütün sanatçıların kahvaltısı.
Ha tamam, şey zamanı, Sayın Cumhurbaşkanı'nın başbakanlığı zamanı. Tamam, çok eski bu.
Bizim fotoğrafımız var abi işte Yılmaz Erdoğan, Cem Yılmaz, ben, Ata Demirer. Hepimiz de oradaydık yani.
Hepimiz oradaydık arkadaşlar falan. Herkes gitti yani. Herkesin gittiği bir kahvaltı. Daha önce de ben hiçbir kahvaltıya çağrılmamıştım bu arada.
O kahvaltıda bir şey olmadı mı? Hani tombişim falan demedim sana.
Yok işte orada dedi bana.
Ha bu sonrası değil, öncesi.
Değil değil. Orada bana ne haber tombişim dedi.
Aslında tatlı bir şey ha.
Ben de bunu anlattım. Öyle dedi diye kahvaltı da edemedim ben o gün.
Şimdi ben de linç yerim biliyor musun?
Yani hayır tombişim dedi ya.
Tatlı bir şey dedin diye.
Kasıldım, kahvaltı da edemedim.
Tombişim diye.
Evet, yemeyeyim diye. Yanımda da atı oturuyor. Anladın mı? Diyor ki bana salamı yiyeceksin mi? Al dedim, al ye salamı, ne istiyorsan al. Al. Al salamı. Ona salam veriyor. Böyle bir ortam, böyle bir masa inanılmaz. Ya kimler var? Şey falan var. Yani aklına gelecek herkes var abi.
Bu arada Cumhurbaşkanı da tombişim çok yaramış. Bayağı kilo vermişsin sen.
Evet, verdim.
Ata da bayağı verdi.
Evet.
O kahvaltıdan sonra mı oldu acaba siz nasıl içlendiyseniz yani.
O kahvaltı bizim abi içimize öyle bir oturmuş ki psikolojimizi <laughs> bozmuş. Yok vallahi ama ben 5. filmin çekiminden sonra bir böyle ciddi bir diyete girdim. İşte ketojenik diyet dedikleri, onu deneyeyim dedim. Ben de çok işe yaradı. Bir 30-32 kilo falan verdim.
Ama çok sağlıklı olmuş, çok iyi olmuş.
Bu almış halim bu arada.
Öyle mi?
Evet, bir 12 kilo geri aldım yani bu pandemide. Sürekli otur evde ekmek yap ye. Öyle. Yani soruya dönersek ben hiçbir insanın, hiçbir politik şeyin ne CHP, ne AKP, ne MHP, ne İYİ Parti, ne aklına gelecek bütün partileri say. Hiçbirinin rüzgarında değilim abi. Olmak da istemem.
Peki sana şeyi soracağım. Recep İvedik şakaları ve Recep İvedik mizahı ile ilgili ciddi bir muhalif kesim de var. Yani bu ne kardeşim ya, bu kadar işte küfür olur mu, işte böyle bir mizah olur mu böyle falan filan. Çok da eleştirenler de var bununla ilgili. Ama görülüyor ki galiba o eleştirenler de seyrediyorlar.
Yani birileri izliyor işte. Yani rakamlar var demek ki. Tekil insanlar sinemaya gidiyor şimdi. Bu bilet sayısı bu. Yani burada bir yani bugün 8 milyon insanı evinden çıkart sinemaya zor yani.
8 milyon be abi. Bir partiye oy vermiyorlar 8 milyon insan.
<laughs> Zor, bir de iki film üst üste. Yani bir filmin beşincisine gidiyorlar abi 8 milyon kişi. Düşün, bir filmin beşincisine. Demek ki var bir hikmeti. Yani öyle kolay değil. Öyle işte osuruyor, osuruyor, geğiriyor, <laughs> milyonları götürüyor. Baba götür hadi. Hadi bakalım çekin kendi osuruğunuzu, geğiriğinizi, kaç kişi izliyor? Doğru değil mi?
Bu bir çağrı değil, herkes sakin olsun.
Hayır, hayır yani çağrıysa da çağrı, hep beraber ben de destekleyeyim. Toplu bir osurma geğirme şeyi yapalım. Hayır, hani olmaz yani. Bu çünkü hikaye bu değil. Ya bu karakterin içinden bir tane özelliği çekip veya işte bir yaptığı bir hareketi çekip işte bununla da mizah yapılıyor. O değil, olay o değil. Olay o karakteri yaratabilmek. Olay o karakterin seni sürüklediği hikayeyi yaratabilmek. Çünkü bu filme girdiğin zaman bizim mesela hani dedin ya nedir bunun alameti farikası? Mesela montaj, bizim filmlerimizin montajı çok hızlı ilerler. Böyle tık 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 tık. Girdin mi böyle akarsın. Sonuna kadar nasıl bitti ya falan dersin. O yüzden 5 kere izleniyor. Şimdi filmin montajı böyle ağır aksak olsa artık sen bir sonra gelecek sahneyi bilmene rağmen üf desen izler misin 5 kere, 10 kere, 100 kere izliyorlar abi.
O yüzden öyle kolay değil o işler. Yapabilen varsa yapsın. Ama yapamadılar.
Güzel bir çağrı yaptın tüm Türkiye'ye.
Bak bunca zaman oldu.
Umarım kimse <laughs> dinlemez bu çağrıyı. Sıkıntılı bir durum olur. Şimdi her bölümde Recep İvedik'in nasıl bir şeye gireceği, maceraya gireceği bir senaryo ekibi tarafından yazılıyor şüphesiz. Yani başında da sen varsın ya da sen tek mi yazıyorsun? Nasıl oluyor? Togan'la mı yazıyorsunuz?
Hiçbir senaryo ekibi yok abi. Biz Togan'la beraber bu işin yaratım sürecinde toplantılar yapıyoruz. İşte karşılıklı böyle bütün gün bir evin içinde, genelde Togan'ın evi oluyor. Koltuklara yayılıp konuşuyoruz. Şöyle yapabilir, böyle yapabilir.
Ne yapsın bu sefer diye.
Önce ben bir fikirle geliyorum. Diyorum ki mesela Recep İvedik olimpiyatlar. Ne diyorsun falan diyorum. Bilmiyorum abi nasıl olacak falan. Abi mesela bir halter sahnesi olur. Orada böyle işte halter kaldırırken böyle ağırlığın altına çok fazla girer falan. Aa olabilir bilmem ne. Böyle oynuyorum ben ona. Şurası burası şöyle bir fikir geldi aklıma. Şöyle oluyor. Bir işte karşısına bir kötü rival koyuyoruz. Mesela bu filmde şeydi. O olimpiyatlarda Rus'tu mesela. Rus ve Yunanlı sporculardı. Ondan sonra ve içini beziyoruz. Filmin hikayesini beziyoruz işte. Recep işte oraya giden bir kafilenin otobüs şoförlüğünü yaparken onları kuru fasulyeciye götürür. Kuru fasulyeci de hepsi zehirlenir. Türk milli takımı çekilecekken Recep der ki bir dakika ben Türkiye'yi çektirmem, benim yüzümden oldu, biz gireceğiz olaya. Kamyoncuları çağırır ve milli takımı. Zaten bak setup kuruldu şu anda. Bundan sonra gülmesi kalıyor. Olayı da ona göre diziyoruz.
Bu o bölümde miydi bu kuru fasulye yapılma sahnesi şey miydi?
Sadece Togan'la ikimiz.
Olimpiyat filmi miydi?
Olimpiyattaydı.
Bu şeyle motor yağıyla falan.
Süper Mario'nun motoru. <laughs> Mesela orada oynayan oyuncular da bilmiyor benim ne yapacağımı. O adamlar yani karşıdaki o aşçıyı oynayan falan bilmiyor. Ben şimdi orayı karıştırıp böyle onun suratına şey atınca adam da çok doğal tepkiler veriyor.
Şimdi 7'de yani bu yeni filmde Recep İvedik biraz muhalefet yapıyor galiba.
Yani öyle dersen.
Böyle faturalar geliyor benim gördüğüm, hepimizin evine gelen, insanların belini büken o faturalar Recep İvedik'e de geliyor.
Tabii.
Recep İvedik artık kalmayan köylere, imara açılan yerlere, insanların o özlediği yerlere bir tavır koyuyor ve kendi köyündeki bir takım işlere karşı da gelmeye başlıyor. Şimdi o hep diyorlar ya kardeşim işte Twitter'da yazıyorsunuz falan filan ama niye hiç muhalefet yapmıyorsunuz? Galiba Recep başlamış yapmaya, anladığımız o.
Abi şöyle aslında bir muhalefet derdi yok. Amaç bir film üzerinden muhalefet yapmak değil. Dediğin gibi ben Twitter'da düşüncelerimi yazarak da kimine göre muhalifim, kimine göre yandaşım, kimine göre karşı tarafım, kimine göre bu mahalledenim. Herkes bir şey söylüyor. Ama ben orada da hep söyledim. Yani benim Twitter'daki duruşum çok net. Ben doğruya doğru derim, yanlışa yanlış derim. Kendi perspektifimden, kendi gördüğüm kadarıyla. Mesela geçen gün gazete ismi vermeyeyim ama hani hadi vereyim mi?
Gör.
Cumhuriyet Gazetesi'nde bir haber çıkmış mesela. Akhisar Belediyesi'nin yaptığı 29 Ekim kutlama videosuna işte demişler ki 29 Ekim'i Çocuk Bayramı diye kutladılar. Böyle bir haber çıkmış abi. Şimdi baktım abi, izledim, Akhisar Belediyesi biliyorsun AK Partili bir belediye. Video açılıyor işte 29 Ekim Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Çünkü Cumhuriyet her şeydir diyor. Devamında 29 Ekim Kadınlar Günü kutlu olsun. Çünkü Cumhuriyet her şeydir. Böyle bir şey bulmuşlar, tamam mı? Bence de güzel fikir. Hani Cumhuriyet hakikaten bütün bayramlardır yani. Özü. Şimdi sen oradaki screenshot'ı alıp Akhisar Belediyesi Çocuk Bayramı zannetti dersen bu yalan oluyor ya. Ben tweet attım abi. Niye yalan haber yazıyorsunuz Cumhuriyet Gazetesi? Niye yalan yazıyorsunuz? Yani yakışıyor mu size yani? Filan. Ve en sonunda abi Akhisar Belediyesi teşekkür etti. Cumhuriyet Gazetesi Akhisar Belediyesi'nden özür diledi. Haberi geri çekti. Yani ben böyle bir topa da giriyorum.
Yandaş da oluyorum tırnak içinde diyorsun.
Yani Akhisar Belediyesi'nin hakkında savunurum yani yalansa ortadaki. Ki en fazla yalana muzdarip olmuş insanlardan biri olarak rahatsız hissediyorum kendimi.
Senin koyun oldu bu arada yalan demişken ya.
<laughs> Benim koyduruyor abi. 1500 odalı şeye çevirdim. Güzel bir devre mülk yapıyoruz şimdi.
Ama hiç çağırmadım bak, o kadar arkadaşız, bir kere senin koyunda.
Ya dinamitle patlatacağız, o arada çağıracağım seni.
Sen çağır. <laughs> Haber yapalım en azından yani diye.
Birkaç dinamiti de sen ateşlersin.
<laughs> Zevkle. Zevkle gerçekten.
Abi yani olacak iş diye. Yani o bildiğin o yaz bize kumpas kuruldu. Zaten bir ay sonrasında da yangın çıktı biliyor musun? Bir buçuk ay.
Ya.
Galiba o yazdı o.
Tabii o yazdı evet.
Evet o yazdı. O yazdı. Evet.
Ona cevap vermek ister misin orada? Koyun var mı? Dinamitle bir şey patlatıyor musun?
Yok abi. Abi benim...
İskeleyi nasıl şey yaptın, kapadın?
Abi şöyle söyleyeyim bak. Ben 2009 yılından beri tekneciyim. Benim 2009 yılından beri ayıptır söylemesi teknem var. Ben tatillerimi teknede yapıyorum zaten. Benim bütün koylar benim diyebilirim yani o zaman değil mi? Türkiye, Avrupa, Akdeniz coğrafyası gezerim yani istediğim yeri.
Şahan Gökbakar'dan hadsiz açıklama. Bütün koylar benim.
Tabii tabii. Öyle diyebilirsin. <laughs> Öyle bir karşı olabilir. Bütün koylar benim. Yani tekneciler için öyledir abi. Nereye demir atarsan orası senin oluyor yani o anda. Öyle hissediyorsun. Güzel bir şey teknecilik. Zaten öyle yaşayan bir insanım. O coğrafyada da tatil yaparken denk geldi bir doktor beyefendi satıyormuş yerini. Ben de satın aldım doktor beyefendiden. Var olan bir yeri. Doktor beyefendi de bilinçli bir insan olduğu için hem evine hem iskelesine oralara yapı kayıt almış. Devletimiz vermiş onda. Baktım onlara da yasal. Ben geri zekalı değilim. Zaten bu kadar göz önünde bir insan olarak kaçak kuçak bir yeri almam zaten yani. Bana nereler geliyor? Nereler geliyor şuraya al. Bakıyoruz yok abi yani kaçak orası kaçak almıyoruz biz. Girmiyoruz otoban. Baktım her şey de güzel, legal. Benim gibi bir insan alabilir orayı çünkü yolu yok. Arabayla gidemiyorsun. Çoluk çocuk dağ tepe bayır bir kilometre patika yürüyemezsin. Oran buran çizilir.
Sadece deniz ulaşımı olan bir yer. Yani başka kime gidebilir? Bana çok uygun. Sakin de olur dedim, aldım. Ondan sonra tadilat izni de var. Ruhsat da belediyeden almış doktor bey sağ olsun. Ondan sonra hepsini ona göre bir işte elini yüzünü düzelttik, tadilat yaptık. 80 metrekare bir köy evi abi. Yani 30 milyon dolarlık 7 katlı villası falan. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Zaten geldiler evin üzerinde drone muron uçurdular. Kendileri de utandılar. Yani droncu şey demiş. Tamam abi çekin drone çekin falan demiştir. <laughs> Yani çünkü yok öyle bir şey. Anladın mı? Öyle bir kumpas yaptılar bize. İşte oraya bir insanları tuttular. Tekneyle getirdiler. Herkes teknelerden atladı bizim sahile. Sere serpe yattı. Böyle slip donlarla.
Ha şey, burası halka ait mesaj.
Tabii tabii. Gazeteciler de konuşlanmış ıssız yere dağ tepe yürümüşler filan. Beklemişler. Ben tabii uyandım hemen şey olduğuna, kumpas olduğuna çıkmadım tekneden. Teknedeydim bir de ben o sırada. Ondan sonra işte zaten oradaki kadın da evi çeken işte bahçeye bakan falan söylemiş. Biz sizi magazinde patlatacağız bakın görün demiş. Ertesi gün başladı haberler çıkmaya. Sonra o haberi yapan arkadaşlarla telefon konuşmalarını duydum bilmem neleri falan, bildiğin kumpas. Hikayeden işler.
Şimdi sen televizyonlarda tüm zamanlarda yapılmış en iyi işlerden bir tanesini yaptın. Yani aslında birçok insan şu anda, özellikle genç insanlar Recep İvedik fanı ve Recep İvedik Şahan'ın işlerinin tepesinde ama bizim için öyle değil. Benim için Dikkat Şahan çıkabilir mesela.
Evet.
Yani benim seni ilk tanıdığım, ilk bildiğim zamanlar ben hala da öyle bir işin televizyona konulmadığını görüyorum. O müthiş bir şeydi. Bir yandan da bugün de buraya gelirken şunu düşündüm. Seni de aradım hatta. Kısa konuştuk. Abi öyle bir şey bir daha şu an televizyonda yapamazsın. Yani televizyona 8 kere falan kapatma, sana da şahsen 5 kere falan verirler. <laughs> Yani seni kapatırlar, öyle söyleyeyim, televizyonu değil. Yani o işte mesela o kadar böyle aşırı ne bir şey var, argo var, ne bileyim işte cinsellikse o var.
Ya evet olabilir.
Bunların hiçbir tanesi yok ama Türkiye acayip değişmiş. Ve aradan 50 yıl geçmemiş yani.
Evet. Yani zaten televizyonlarda komedi içeriği çok kalmadı. Hani hep böyle işte dijital mecralarda, sosyal mecralarda komedi içerikleri yer alıyor. İşte Güldür Güldür var. Güldür Güldür de işte birazcık daha siyasi mizah yapmaya başladı şimdi yeni yeni.
O da ama öyle başlamadı ya. Çok enteresan.
Evet öyle başlamadı evet.
Başka bir şey oldu şimdi Güldür Güldür'de yani.
Aynen. Ya ihtiyaç demek ki o yönde. Yani onların da içinden o. Şimdi yani komediyi üreten insanlar, yazan, çizen insanlar da insan ya, yaşıyor yani. O da bu topraklarda işte markete gidiyor, yemek yiyor, işte haberleri izliyor filan. Kafa ona çalışmaya başlıyor bu sefer. Çok fazla gündem bu yoğunluğunda olunca. Dolayısıyla da birazcık daha hani siyasi şakalar, siyasi espriler Güldür Güldür'de de başladı.
Ama dediğim gibi içerik, yani komedi içeriği yok televizyonda çok fazla artık.
Ama onu neye bağlıyorsun sen bunu? Yani insanların gülesi mi yok? Evet. Öyleyse bu kadar bu filmler kim tarafından seyrediliyor? Televizyonda güldürmek o kadar kolay değilmiş sınırlardan dolayı.
Yani yeni jenerasyon biraz daha artık işte YouTube üzerinden ilerlemeye yöneldi. Dolayısıyla da televizyonlarda da böyle bir içerik alanı yerine daha böyle para getiren işte diziler, yarışma programları gibi şeylere yönelindi. Reytingle ilgili bence bir sıkıntı.
Şeye katılıyor musun sen de? Yani Dikkat Şahan Çıkabilir bugün Türkiye'de televizyonlarda yayınlanamaz ha.
Yani şeyim, evet olabilir olamayabilir derim. Belki de yayınlanır bilmiyorum ama yani çok, çünkü orada böyle çok ciddi sıkıntılı bir şey yapmıyordum.
Yani bana göre hiçbir şey yok da
Bir şey belediye başkanı tiplemem vardı. Zaten orada söylediğim her şeyi de yapıyorlar biliyor musun? Şey diyordum. <laughs> Barbaros Bulvarı'nı boydan boya kazdırıp ekstra kanal yaptıracağım diyordum. Şimdi Kanal İstanbul çıktı.
<laughs> bütün şeye bastılar.
Gördün değil mi? Bütün vaatlerim orada gerçekleşiyor.
<laughs> Önceden diyorsun böyle.
Vallahi. Ya şaşırıyor. Bana yolluyorlar bazen sosyal medyadan. İşte şunu demişsin ha bak bunu da yapıyorlar. Bunu demişsin bunu da yapıyorlar diye. Yani bizim hani böyle şaka ne olabilir en absürt diye düşündüğüm şeyler şimdi gerçek. Zaten adı da çılgın proje. <laughs> O yüzden oluyor yani demek.
Evet, güzel program oldu. Sonunda hep birlikte. <laughs> Bizim için de güzel bir yayındı. Ben de yani uzun yıllardır televizyonda program yapıyorum.
Aynen.
Son programımızı birlikte yapmak kısmetmiş diye.
Gidersek beraber be Candaş yani.
Gidelim abi. Gidelim, gidelim.
Bu işler böyle.
Ben seninle gelirim. Hiç sıkıntı yok vallahi.
Eyvallah.
Severek gelirim. Dikkat Şahan Çıkabilir nasıl oldu? Seni ilk tanıdığımız yer orası çünkü bizim.
Abi aslında çok meşakkatli oldu.
Kim aldı o riski abi?
Evet yani çok meşakkatli bir süreç oldu. Ben önce işte bir sketch show yapmaya çalıştım. Üniversiteden hemen mezun olunca İstanbul'a geldim.
<laughs> Ankara'da değil mi okudun?
Burada evet Bilkent'te okudum. Sahne sanatlarında. Orayı bitirdim oyunculuğu. Sonra İstanbul'a geldim. İşte bir sketch show yapmaya çalıştım. CD'lere böyle kaydettim kendimi. Televizyonlara, yapımcılara falan götürdüm. Ondan sonra tabii olmuyor yani öyle pek yüzüne bak.
Bu karakterler mi yine?
Birçok buna benzer karakter de vardı. Bunlardan bazıları da vardı. Daha sonra işte çeşitli program denemeleri oldu. Beni böyle işte içinde denedikleri. Önce aslında Zoka diye bir programla ben ünlendim. Daha doğrusu ilgi çektim yani diyebiliriz. Orada da tiplemeler yapıyordum. Ondan sonra o Zoka'nın yönetmen ekibi ve işte bizim kendi ekibimizi birleştirip hadi bakalım şimdi biz sketch show yapalım dedik ve TV8'de öyle başladık. Aslında Zoka'nın başarısı bize bu kapıyı açtı. Ondan sonra 17-18 bölüm geçti. İşte o zaman ondan sonra da ATV'ye transfer olmuştuk.
ATV.
Düşün bak o zaman ATV'ye transfer olmuştuk yani.
Kimler geldi?
Geldi.
<laughs> Aynen öyle yani. Öyle bir dönemdi.
<laughs> O karakterler peki kim onlar? Mesela Recep İvedik o karakterlerden bir tanesiydi.
Recep İvedik haber bülteni vardı orada. Oradaki ilk haber skecimizdi bizim.
O Reha abiden alıntı birazcık ama değil mi galiba?
Evet ya aslında gördüğüm herkesin bir karması yani. Uğur Dündar da var içinde birazcık.
Hmm.
Ondan sonra ciddiyet işte o bir muhabire bağlanıyordu. O Tayfun Taliboğlu rahmetli müthiş adam.
Ya müthişti o ya Allah.
Ondan sonra oradaki evet küfür ediyordu bir de.
Tükürüyordu değil mi abi? <laughs>
Sessiz de küfür ediyordu. Yayına girmedim zannedip küfür ediyordu sürekli. Ondan sonra işte orada ilk şey skeciydi, haber skeciydi abi. Gerçek bir haber. İşte komşusunu sepetin ipinden çekmiş. Kadın da onu bileğine dolamış. Düşürmüş kadını üst kattan. Böyle bir adam, tamam mı? Bunun adı ne olsun, bilmem ne olsun filan. Abi ben kendimi boyadım. Oturdum. İşte muhabir kılığında da bir işte bizim arkadaş bana mikrofon oldu. İsminiz işte adım Recep, soyadınız İvedik filan diye böyle başladı yani. Tamamen öyle doğaçlama şekilde gelişti. O skeç acayip tuttu abi. Acayip sevildi. Pencere önünde böyle buralarımda küller var işte bira çek.
Ben ezbere biliyorum onu ya.
Ha. O işte öyle başladı abi. Ondan sonra bu televizyon süreci bitince Togan da sinemadan mezun oldu. Yönetmenlik okumuştu.
Togan birader senin.
Evet benim biraderim.
Buradan ona da çok selam söylüyoruz.
Evet biz de.
Çok severiz kendisini.
Ondan sonra işte öyle olunca dedim ki ben televizyonda da benim kariyerim bitmek üzere. Yani çünkü artık evet artık en son NTV'de o zaman kime diyorum ben de program yapıyorum şey diyorum.
<laughs> Kendimi biliyorum çünkü.
Yeni sezon olacak. Ya onu konuşuruz şu an falan diyorlar. Yaz tatiline giriyoruz. Düşün bak yani yeni sezon belli değil. Ondan sonra iyi tamam dedim. Ben de Togan'a dedim ki yazın. Abi hadi gel dedim sinema filmi yapalım. Sen de sinema mezunusun. Ondan sonra ne yapalım ne yapalım. Açtık biz şeyi YouTube'u. En fazla izlenen skecimiz hangisi? Recep İvedik. İyi Recep İvedik yapalım o zaman.
Bu kadar böyle verdiniz kararı yani.
Evet. Yani birazcık aslında veriler bize bu yola itti diyebiliriz. En çok onu sevmişler.
Darısı herkesin başına diye.
Evet en çok onu sevmişler, onu yapalım. Sonra işte bir senaryo yazmaya başladım ben. Hep böyle o zaman şeyler vardı. Akdeniz'i Ruslar bastı falan diye böyle parti, böyle etek altı görüntüler falan hatırlıyorsun değil mi?
Çok iyi hatırlıyorum.
Ne günlerdi be canım.
Ya çok.
<laughs> Ondan sonra o haberleri izlerken dedim ki Recep İvedik bu haberleri izlesin ve aşık olsun o kıza. O Rus'u bulmak istiyorum ben deyip Antalya'ya gitsin. Tamam mı? Togan'a dedim ki böyle bir hikaye. Togan dedik saçmalama yani. Bu kadar ben aptalca bir senaryo hikayesi. Ne dedi konu var ne bir şey. Olmaz böyle dedi filan. İyi o zaman nasıl oldururuz dedi. Abi işte yok otelci cüzdan düşürsün, onu bulsun, bu cüzdanı götürsün. Orada işte eski sevdiğiyle karşılaşsın filan gibi bir böyle bir mantığa oturttuk. İlk filmi de öyle çektik.
Kaç kişi seyretti o filmi?
O film abi rekor kırdı. 3, 3, 3, 4 milyon, 4, 4, 4 350.
Şimdi Togan'a bağlanalım. Cevap hakkı doğdu çünkü kendisine.
<laughs> Ama ilk halini çekmedik.
<laughs> İki satır laf söylemesi.
Togan'ın müdahale edip tamam hadi abi böyle olur falan dediği halini çektik yani. 4 350 falan yaptı.
Ama çok ya orada acayip karakterler vardı Şahan.
Rekor kırdı zaten.
Yani
O film rekor kırdı. Birinci film rekor kırdı. Hiç beklenmiyordu yani öyle bir şey. Biz de beklemiyorduk. İkinci film hemen ardına geldi bir sonraki sene. O birinci filmin rekorunu kırdı. Zaten 3 filmlik bir anlaşma yapmıştım o zaman Faruk Aksoy'la. Sonra da kendi yolumuza gittik abi. İşte kendi film şirketimizi kurduk. Celal Ceren'i çektik ilk. Ondan sonra da devam ettik.
o da çok güzel film var.